Bugün Bitcoin ve kripto para fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Hıh!
Gel benimle kokla hadi.
Burada bir bit yeniği var değil mi? Pekala, Bitcoin hakkında konuşalım. Birçok kişi bana ulaşıyor. Özellikle de yaklaşık bir yıldır ayı piyasasında olduğumuz ve bazı insanların ayı piyasası bile demediği bu ayı piyasasının yakında biteceğine dair çok cesur iddiamla ilgili olarak altcoin'ler bir yıldır ortalama yüzde doksan, yüzde doksan beş düşüş yaşadı. Bitcoin temelde yatay seyrediyor ancak altına karşı değer kaybediyor, gümüşe karşı değer kaybediyor, bazı büyük hisse senetlerine karşı değer kaybediyor. Peki burada Allah aşkına neler oluyor ve sırada ne olacak? Hadi gelin bunu konuşalım. Doğrudan grafiklere geçelim ve grafiklerin bize ne söylediğini görelim. Bayanlar ve baylar, beğeni butonunu yeni bir zirveye taşıyın ve Bitcoin'e ne olacağını konuşalım. Peki grafikler genellikle cevabı sağlıyor ve eğer doğrudan grafiğe bakarsak görebilirsiniz. Evet, Kasım yirmi ikide yaklaşık seksen bir bin, seksen iki bin A B D doları fiyat hedefimize indik. Tam isabetle fiyat hedefimize ulaştık. O zamandan beri Bitcoin iki aydır hafifçe, çok yavaş bir şekilde bu yukarı yönlü duraksayan kanalda yükseliyor, değil mi? Yükselen bir takoz değil aslında ki bu düşüş eğilimi gösterir. Daha çok yakınlaşan trend çizgileri gibi, değil mi? Daha yüksek diplerimiz var ama henüz daha yüksek tepelerimiz yok. Yani burada bir yöne karar vermekte gerçekten zorlanıyoruz, değil mi? Sana tam olarak Bitcoin stratejimi söyleyeceğim. Bundan daha kolay olamazdı zaten. Evet, karımın neredeyse tamamını zaten cebime koydum. İşlem şu an itibarıyla çok küçük bir hale geldi, değil mi? üç yıl kadar süredir açık olan işlemimden bahsediyorum, değil mi? Artık neredeyse hiç yok gibi bir şey, değil mi? Ve açıkçası istesem bile şu anda e, bununla ilgili herhangi bir adım atamam. Çünkü her şeyi geride bıraktım. Şu an bir iş seyahatindeyim ve tüm eşyalarımı tamamen farklı bir kıtada unuttum. Ama neyse neyse gelin Bitcoin'den bahsedelim. Eğer daha yükseğe çıkıp doksan beş bin A B D dolarının üzerindeki yukarı eğimli direncin üzerinde haftalık bir mum kapatırsak işte o an Bitcoin konusunda inanılmaz derecede boğa olacağım. Bitcoin'in bu yüz bin psikolojik direncini kırıp daha yüksek zirvelere çıkarak devasa yeni bir boğa piyasasına girmesini bekleyeceğim. Sadece Bitcoin kırarsa, tekrar ediyorum bu dört saatlik grafik ama haftalık mumda seksen seksen sekiz bin A B D dolarının altına düşerse ve arkadaşlar daha yüksek zaman dilimlerinde olduğumuzda bu makro hareketlerden bahsettiğimizde, evet geçmişte yanıldığım oldu ama bu makro hareketleri son sekiz dokuz yıldır şampiyonlar gibi yönettik. Eğer haftalıkta seksen sekiz bin doların altına düşersek daha fazla aşağı yönlü hareket bekliyorum. Şimdi olasılıklar dengesinde yukarı yönlü bir kırılma ihtimalinin aşağı yönlü bir kırılmadan daha yüksek olmasını bekliyorum hanımlar ve beyler. Bir şeyler ters gidiyor, evet.
Birçok kişi altmış beş yetmiş bin doları bekliyor ama bu asla gerçekleşmeyebilir. Bu konuda ne düşündüğünüzü bana bildirin. Beğen tuşuna basın ve bu videoyu sonuna kadar izleyin ki şu an söylediklerimi görerek bunu zaten yaptınız. Ve bir sonrakinde çok yakında görüşeceğiz ve kripto her zaman arkadaşlar, bu arada bu videoyu kaçırmayın. Sağlık zenginliktir. Burada yeni bir video paylaştım. Bu egzersizden nefret edeceksiniz ama testosteronunuzu ikiye katlar. Sabitlenmiş yorumdaki link. Tıklayın, o videoyu izleyin. altı dakikada tek egzersizle testosteronunuzu ikiye katlayın. Bu videoyu aşağıdaki sabitlenmiş yorumdaki sağlık kanalımda izleyin. Şu an patlama yapıyor. Çok teşekkür ederim. Ve her zamanki gibi arkadaşlar hoşça kalın.